Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu videoda yeni gelen bir etkinlik, e, defile etkinliği hakkında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İlk önce programımızı açıyoruz. Başlatıyoruz. Başlattıktan sonra oyunumuza giriyoruz. Oyunumuza girdikten sonra e, defile etkinliğindeki buradaki enerji üç yüz elli ve diğer taraftaki enerji kontrol ediyoruz. üç yüz elliye üç yüz elli. E, bu sayının yükseltmesini, yükselmesini istiyorsanız eğer buradan varsa gold'unuz, buradan parayla da satın alabilirsiniz. Yoksa da e, bir miktar oynadıktan sonra enerjinizi yükseltebilirsiniz. Şimdi bu oyunda birkaç aşamalı e, size bazı şeyler göstermeye çalışacağım. Oyunumuzu yeniden başlatıyoruz. Başlattıktan sonra tam yükleme aşamasında buradan GardenScapes'ı işaretleyip buradaki miktarı yazıyoruz. İlk önce e, fotoğraf albümündeki miktarı yazıp üç yüz elli. Buradan double işaretliyoruz. Sonra yeni arama diyoruz. Çıkan sonuçlara burada e, ne kadar yazmamız gerekiyor? En az bin beş yüz yazmamız lazım. Pardon, buradan değil. Buraya basarak buraya e, bin beş yüz yazıyoruz. Evet diyoruz. Sonrasında çarpıya basıyoruz. Fakat tam e, ilerleme olmadan tekrardan basarak buradan yeni arama yapıyoruz. Burada da tekrardan üç yüz elli diyoruz. Yeni arama diyoruz. Çıkan sonuca kırk bin yazıyoruz. Evet diyoruz. Çarpıya basıp tekrardan oyuna giriyoruz. Burada tek seferde bazen olmayabiliyor. Bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bunu tekrarlayabiliriz. Mesela olmamış şu an. Ee, diğer tarafa bakalım.
Burası da aynı şekilde. Oyunu tekrardan deneyeceğiz. Bazen tek seferde olmuyor. Yani e, tek seferde yapmaya kalktığım zaman muhtemelen olacaktır. Fakat ben çift işlem yapmaya çalıştığım için burada bir takım sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Tekrardan deniyoruz. Oyunu yeniden başlat diyoruz. Buradan veri toplamaya başlıyor dediği anda programa tıklayıp buradan GardenScapes'ı tekrardan seçiyoruz. Ve üç yüz elli yazıp yeni arama diyoruz. Çıkan sonuçları bin beş yüz'e değiştiriyoruz. Evet diyoruz. Arkasından çarpıya basıp çıkıyoruz ve oyun tam açılmadan tekrardan yeni arama diyeceğiz. Buna da üç yüz elli yazıp yeni arama diyoruz. Çıkan sonuca tekrardan kırk bin yazacağız fakat sanki olmayacak gibi geliyor. Yine de deneyeceğiz. Tekrardan oyuna girip bakalım sonuç ne olmuş. Burası bin beş yüz olmuş. Bir de diğer tarafa bakalım. Burası da bin beş yüz olmuş. Neyse, önemli değil. Sonuç itibariyle enerji sayımız da buradan artmış. Bir diğer işlem, yani enerji sayısı da bu şekilde artıyor. Bir diğer işlem, burada, buradaki e, güçlendirici miktarlarının değerlerini yükseltip bunları daha fazla miktarda almaya çalışacağız. Buradan tekrardan GardenScapes'ı işaretliyoruz. Daha sonrasında arama yerine bin yazıyoruz. bir bir dört tane bir yazdıktan sonra tekrardan yeni arama diyoruz. Olmadı. Neden olmadı? Tamam, önemli değil. Tekrardan çıkıyoruz. Oyunu yeniden başlatalım.
Buradan tekrardan GardenScapes'ı işaretleyip sonra yeniden arama şeyine basıyoruz. Burada yaptığımız hata double olmayacaktı. D-word olacaktı. Düzeltiyorum arkadaşlar. Yeni arama diyoruz. Çıkan sonuçları buradan tekrardan arama diyoruz. bin diyoruz. Ara diyoruz. Tekrardan daha fazla deyip buraya bin olarak işaretliyoruz. Evet diyoruz. Daha sonrasında defileye girip buradan çıkan sonuca bin yetmiş dokuz. Burada bizim gold miktarımız bin yetmiş dokuz olmuş. Tekrardan girip bin yetmiş dokuzu arıyoruz. Buradan bin yetmiş dokuzu buluyoruz. Buradan git diyoruz. Git dedikten sonra burada e, bir D olanları işaretleyeceğiz. Şimdi şöyle bir üst tarafa baştan bir bakalım. Bunu bir deneme amaçlı D-word deyip buraya dokuz yüz doksan dokuz yazıyoruz. Evet diyoruz. Sonrasında tekrardan geldiğimiz zaman buraya buradaki rakamın dokuz yüz doksan dokuz olduğunu görüyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra diğer bir D olanları buluyoruz.
Eğer üst tarafta bulamazsak aşağıya doğru devam edeceğiz ama bir üst tarafa çıkalım. Henüz iki tane bulduk. Bu üç oldu. dört. Şuradan bir bakalım kaç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Henüz dört tane oldu. beş. beş ve altıncıyı bulmaya çalışıyoruz. Bakalım altıyı bulabilecek miyiz? Evet, altıncıyı da bulduk. Ondan sonra tekrardan yazma yerine gelip divert işaretliyoruz. Hepsine dokuz yüz doksan dokuz diyoruz. Evet diyoruz. Çarpıyla çıkıp tekrardan kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün güçlendiricilerin hepsinin dokuz yüz doksan olduğunu görüyorsunuz. Daha sonra buradan albümleri alabiliriz. Albümlerin hepsini e, muhtemelen aldıktan sonra aktif hale gelecektir güçlendiriciler. Bunları tek tek almamız gerekiyor. Buradan atla diyelim. Diğerlerine gidelim. Bunu da alalım. Daha sonrasında buraya da atla diyelim. Başka var mı? Onları da kontrol edelim. Bunu da alalım. Muhtemelen bütün albümleri aldıktan sonra aktif olacaktır hilemiz.
Kontrol edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tüm güçlendiricileri dokuz yüz doksan dokuz olarak almış olduk. Bir videonun sonuna daha geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.